REKLAMLARDAKİ en büyük beş hata. Yanıltıcı başlık kullanmak, bir nevi insanları bir noktada kandırmak. Clickbaitler, yanıltıcı başlıklar başlangıçta işinizi hızlandırsa da uzun vadede e, kesinlikle markadaki güven inşasına e, ciddi zararlar verebiliyor. Onun için yanıltıcı başlıklar ve clickbait gibi olaylar bu konuda olumsuz bir etkiye sahip. Sattığımız ürünlerin kimlere hitap ettiğini bilmemek, yani hedef kitleyi burada tanımamak. Hedef kitleyi tanıyamadığımızda, doğru hedefleyemediğimizde, doğru hedef kitlede satacak bir ürünü yanlış bir hedef kitleye sunduğumuzda olumsuz geri dönüşler alabiliyoruz, satış yapamayabiliyoruz. Bu da işimizi olumsuz etkiliyor. Metinleri aşırı uzun tutmak, bu da sıkça yapılan hatalardan biri. Aşırı metin kullanımı her zaman için reklamlarda veya günlük postlarınızda bile olabilir. Kısa, öz, anlaşılır bir biçimde açıklama tercihi yapmak bize her anlamda artı sağlayacaktır. Bir diğeri ise duygusal bağ kurmamak. İnsanlar duyguya hitap eden reklamlara daha fazla tepki verir.